Hatay'ın Antakya ilçesinde drift atan maganda polise yakalandı. O anlar amatör kameralar tarafından saniye saniye kaydedildi. Olay ilçeye bağlı Ürgenpaşa Mahallesi'nde bulunan boş arazide meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir otomobil sürücüsü arka arkaya drift attı. Maganda'nın drift attığı sırada polis ekipleri olay yerine geldi. Drift atan şahsı durduran ekipler olay yerine trafik ekiplerini çağırdı. İsmine ulaşılamayan şahıs hakkında işlem başlatılırken drift seslerinin kesilmesiyle mahalleli rahat bir nefes aldı.
Arda, bir dakika, ben de izleyeceğim.
Ekipler.